Merhabalar, ben Sümeyye Ceylan. Bugün 28 Ağustos 2020. Mikro Gündem'e hoş geldiniz. 20 Ağustos'ta Rusya'da yolsuzluğa karşı kampanya yürüten en tanınmış muhalif Rus aktivist ve siyasetçi Alexei Navalny, Sibirya bölgesindeki Tomsk'tan Moskova'ya gitmek için hareket ettiğinde havada rahatsızlanıp uçağı Omsk'a iniş yaptı. Navalny'nin sözcüsü uçakta kendisini iyi hissetmediğini söylediğini ve kısa süre sonra Navalny'nin bayılması üzerine uçağın Omsk kentine acil iniş yaptığını ve hastaneye kaldırıldığını söyledi. Şimdi ise muhalif siyasetçi zehirlenme belirtileriyle Berlin'de yoğun bakımda tedavi görüyor. Sözcüsü muhalif siyasetçinin havalimanında bir kafede içtiği çaydan zehirlendiğini iddia etti. Navalny'nin durumu ciddiyetini korurken hem yerel hem uluslararası tepkiler de gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz yüzyılda çok sayıda Rus siyasi muhalif gizemli bir şekilde hastalandı ve birçoğu daha sonra hayatını kaybetti. Peki kayıtlara geçen en önemli zehirlenme iddialarıyla ilgili Kremlin ne söyledi? Peki kayıtlara geçen bu zehirlenme iddiasıyla ilgili Kremlin ne söyledi? Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, Navalny'nin zehirlendiğine dair henüz bir kanıt bulunmadığını belirterek bilgiler geliyor. Durumun ciddi olduğunun farkındayız. Rusya'daki her vatandaş gibi hızlı bir iyileşme diliyoruz. Henüz onaylanmış bir test sonucu yok. Varsayımlar sadece varsayım. Zehirlenme olup olmadığı laboratuvar tarafından onaylanmalı ve eğer testler zehirlenmeyi onaylarsa bir soruşturma süreci başlatılacaktır dedi. Berlin'de bir hastanede yaşam mücadelesi veren Navalny, doktorlar tarafından suni koma halinde tutuluyor ve zehirlenme tanısıyla tedavi görüyor. Hastaneden yapılan açıklamada zehirlemede kullanılan toksinin kesin olarak bilinmediği, tespit etmek için testler yapıldığı belirtildi. Ancak zehrin etkisiyle vücutta kolinesteraz enziminin engellendiğini bağımsız laboratuvarlarda yapılan pek çok sayıda testle teyit edilmiş olduğu söylendi. Putin'in sözcüsü Dmitri Peskov, Berlin'deki doktorların zehirlenme teşhisinin henüz kesinlik kazanmadığını, resmi bir soruşturma başlatmak için erken olduğunu söylüyor. Berlin'e götürülmesi için izin verildiğinde Kremlin'in Navalny'ye acil şifa dilediğini söylemişti. Yakın tarihte en çok bilinen zehirlenme iddiaları arasında İngiltere'de iki eski Rus gizli istihbarat servisi ajanı var. 2006'da Alexander Litvinenko radyoaktif bir maddeyle zehirlenip öldü. Sergei Skripal ise 2018'de Novichok ile zehirlendi. Kremlin iki olayla da ilgisi olmadığını ifade etmişti. Gelelim en son kurban olduğu iddia edilen Navalny'ye. Navalny Rusya'da çok sayıda düşman kazandı. Sadece Yolsuzlar ve Hırsızlar Partisi olarak nitelediği Birleşik Rusya Partisi'nin Putin destekçilerinden de değil. Rus siyaset uzmanı Abbas Galyamov, Navalny'nin kitleleri Kremlin'e karşı mobilize etme yetisinin 2020'deki seçimler için bir tehlike olarak görüldüğünü ifade etti. Navalny'nin daha önce de saldırıya uğradığını söyleyen sözcüsü, siyasetçinin iki kere boyalı saldırıya uğradığını, bunlardan birinde Navalny'nin kör olma tehlikesi geçirdiğini hatırlattı. Aynı zamanda Navalny'nin geçen yılda cezaevinde zehirlenerek hastaneye kaldırıldığını söyledi. Navalny daha önce defalarca gözaltına alınmış, yargılanmış ve hapis cezasına çarptırılmıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki mikro gündemde görüşmek üzere.